Kız. Kız Hatice. Hatice Allah belanı. O kadar güzel yapmışsın ki. Hatice sakin ol. Hatice sakin ol. Aile, aile içi şiddet hayır. Aile içi şiddet hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda bir iki bin like falan gelirse hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osmancan Ateşoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün şu saçları bir kazıtmaya geldik şuraya. Bir Hülya ablamızın yanına uğrayalım. Ondan sonra yavaştan yeni arabamızı almaya, yeni aile arabamızı almaya gideceğiz. Önce şu kulaklığı bir takalım biz. Evet, şimdi daha iyi oldu. Biraz da kendime ses vereyim. Evet, şimdi daha güzel. Şimdi şu sadece saçlarımızı birazcık kısaltacağız Hülya ablacığımıza, canımıza. Ablacığım kısaltır mısın? Fazla laf yapmadan. Hadi çabuk. Çabuk, geç kaldım. Yeni ev alacağız arkadaşlar bugün. Yeni bir villa alacağız. Karımız bizi galeride bekliyor. Eve de Recep, evde de Recep İvedik var bizim. Recep İvedik çocuklara bakıyor. Ee, biz sadece baba, ya çocuklar fazla yorulmasın, hasta olmasın diye dışarı çıkarmadık aslında. Hani anne oğul gezeceğiz şimdilik. Aman anne oğul nereden çıktı lan? Baba babaanne olarak gezeceğiz. Babaanne, babaanne olmaz. Baba ve anne olarak gezeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar yavaştan karımızın yanına doğru galeriye geçelim. Galeride de yeni arabamız gelmiş. Ee, Honda. Onu satacağız, onu alacağız arkadaşlar. Şeyi satacağız. Bu kartalımız vardı ya bizim. Şahinimiz değil yalnız. Kartal vardı hani. Eskiden almıştık. Onu satacağız. Onu sahibinden nokta com'a koyacağız da fotoğraflarını çekmemiz lazım bizim onun eve gidince. İşte eve gidince çekeriz. Yapacak bir şey yok. Evet şimdi. Buradan sola döndük mü dümdüz ilerleriz. Ve karımıza vararız. Karımızı çok özledim. Gerçekten karımızı kaç bölümdür arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şöyle ben de şunu kapatayım. Yemin ediyorum beynim beynim zonkluyor ya. Bu nedir ya? Evet. Evet geldik arkadaşlar şu anda galeriye, gördüğünüz gibi arabalarımız. Evet, Honda Civic de gelmiş. Arkadaşlar bunu bir modifiye ederiz var ya biz. Efsane olur, efsane. Bu arada Honda Civic modu için engelli yerine park etmeyelim. Dur lan, insan gibi insan yerine park edelim. Ee, şuraya park edelim arabayı da. Mod için Emre Bozkurt ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Buradan Zorba kardeşime ve Bomb Life'a, Bomb Life kardeşime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir mod. Honda Civic Mugen. Efsane bir şey. Bunu alacağız. Evet arkadaşlar şu anda dükkana geldik. Hatice şu anda <laughs> gördüğünüz gibi şeyi temizliyor. Camları temizliyor. Hatice'cim. Canım benim. Bak yengeniz, yengeniz şey yanlış pozisyona geldi, bakmayın ha. Gerçi bunlar bakmaz la. Neyse. Canımcığım, bebeğim, bebeciğim, kardeşim, güzel kardeşim Kamuran, ne yapıyorsun lan? Ya ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Kahve mi içiyorsun? Ne içiyorsun? İyi iyi.
Müşteriler var mı? Nasıl durumlar? Benim sipariş ettiğim araba gelmiş. Yeni arabalar da arkadaşlar gelmiş gördüğünüz gibi.
Efendim abi. Efendim.
Efsane arabalar var.
Abi akşama.
Yepyeni.
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Evet, galeri parayı buldukça ben de olabildiğince parayı şey etmeye çalışıyorum.
Ee, kahve içiyorum.
Ses az geliyor diyen arkadaşlar var.
Ee, geliyor, geliyorlar abi.
Gerçekten bana çok normal geliyor ya ses.
Geldi geldi. Geldi abi.
Ciddi anlamda bana normal gelen bir ses var yani. Evet. Şimdi canım benim. Ben yavaştan gideceğim. Yengenle yeni arabamızı alacağız. Gideceğiz. Yeni evimize bakacağız. Dükkan sana emanet, tamam mı koçum? Tamam mı sümüklü? Hadi görüşürüz. Biz gittik. Hatice. Kız. Kız Hatice. Hatice Allah belanı. O kadar güzel yapmışsın ki.
Tamam abi.
Hatice sakin ol. Hatice sakin ol. Aile, aile içi şiddet hayır.
Eyvallah abi, görüşürük.
Aile içi şiddet hayır.
Ta abi öyle olmuyor.
<laughs> Hatice bizi kovalıyor arkadaşlar. <laughs> Ben daha yeni silmiştim lan onu diye. Hatice dur lan. Hatice yapma. Araba arabama. Hatice. Hatice canım benim. Kurban oldum. Hatice arkadaşlar çok sinirli bize. Çünkü <laughs> cama kafa attık ya. Ben oraya yeni silmiştim la diye geliyor şimdi üstümüze. Yakalayamaz ki Hatice beni yakalayamaz ki. Allah dur. Çaprazlama taktiği. Hatice beni yakalayamaz ki. sekiz çizerek koşuyorum. Çok iyiyim ben. Hatice. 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 Allah belanı, kaç kaç kaç. Hatice vuracak. Hatice vuracak. Allah, arabalar kirlendi lan. Hatice bunları da sil. <laughs> Hatice arkadaşlar çok sinirli. Dur kız, araba çarpacak. Dur. Dur. Hatice tamam, barış barış. Barış işareti nasıldı la? Bir nasıldı barış işareti hatırlamıyorum. Şş, Hatice bana vuramaz ki, vuramaz ki. Hatice! <laughs> Hatice yapma, dur kız. Barıştık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Canım benim, tamam tamam ben sileceğim, tamam. Tamam hadi hadi ben sileceğim. Tamam canımsın benim, gel. Gel öpeceğim.
Hatice! Hatice! Sen çok seviyorum ben. Sen çok seviyorum. Ben öper misin?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi öpmeyeceğim. Şimdi Hatice'yi öpmeyeceğiz. Şimdi önemli olan şey bizim gidip ee, şu arabayı alıp ondan sonra e, yeni evimize götür. Hatice'cim canım bak sana bir sürprizim var. Bugün bugün villa alacağız bize. Bize ikimize villa alacağız. Gidelim mi? He, göreceksin mi villayı? Avucuk buvucuk kurban oldum. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hatice hacı canım. Ar- arkadaşlar bu arada arabayı göstermeyi unuttum. Hatice'cim bir dakika dur, arkadaşlara ben bir arabayı göstereyim. Evet arkadaşlar şöyle ufaktan bir arabayı göstereyim size. Burası arabanın efsane motoru, V TEC motor var işte içinde. Gerçekten hızlı bir araba. Kapılar da efsaneymiş yalnız he valla. Arka tarafta da gördüğünüz gibi bayağı büyük bin wattlık bir ses şeyi var. Yani bildiğiniz patlarsınız bununla. Böyle güzel bir müthiş bir araba. Cidden süper. İçini falan gör- gördüğünüz gibi böyle.
Yani çok güzel olmuş. Mod çok başarılı bence. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan gidebiliriz. Hatice'cim, sana kapıyı açmak isterdim ama maalesef modu yok. Böyle açıyor, açıyoruz artık. Sen de gerçi onu <laughs> bir yerlerine kapattın. Oğlum çok güzel lan. Aile arabası ar- olarak arkadaşlar bunu seçtik. Çünkü e, diğer araba bildiğiniz gibi yarış arabası. Hani iki kişilik yeri var. Ve biz dört kişilik bir aile olduk bildiğiniz gibi. Ondan dolayı da şöyle bir araba seçmek istedim. E tabii ki Tofaş da olabilirdi ama Tofaş'tan da yani sonuçta zenginiz biz. Tofaş'tan da bir yerden bir yere gitmek ayıp olur. Yolumuz biraz uzun arkadaşlar. E, yeni evimiz birazcık uzakta açıkçası. Yani işimize biraz uzakta. E, artık yapacak bir şey yok. Çocuğun okuluna da uzakta. Bu arada arkadaşlar artık çocuğu biz kendimiz alıyoruz. Yani hani kimseye bırakmıyoruz. E, servisten falan getirmiyoruz. Artık kendimiz çıkışına gidip alıyoruz yavaştan çocuğumuzu. Yani çünkü başka türlü önüne geçme şansımız yok böyle kaçırılma olaylarının. Bildiğiniz gibi biz önemli biriyiz. Ee, bizim çocuklarımızla da yani o yüzden kaçır, kaçırılmasını istiyorlar. Hani bir şekilde bizden para koparmaya çalışıyor millet. Hani geçen bölümlerde bildiğiniz gibi çocuğumuz kaçırılmıştı. Eğer izlemediyseniz hala izleyebilirsiniz. Eee... İşte her gün sıklıkla video atmaya çalışıyorum arkadaşlar ama maalesef işte ben kimya öğrencisiyim. Bazen okul, bazen iş, bazen de işte zaman el vermiyor, öyle diyeyim. Ama genelde hafta sonları bildiğiniz gibi atmaya çalışıyorum. Çekilişi ya cuma günü, yani bugün, yani şu an çektiğim gün cuma günü, ya bugün ya yarın yapacağım. Yani cumartesi günü. Çekiliş hazır. Çekilişte sizlere... Evet arkadaşlar, <laughs> demin kameramın şarjı bitti. Ee, yeni şarja geçmek zorunda kaldık maalesef ki. Bu arada işte çekilişi söylüyordum size en son. Ee, şöyle bir yerleşelim. Evet. Şöyle de bir sağa doğru. Heh. Evet, e, çekiliş arkadaşlar. Çekilişte işte G T A beş vereceğiz. Fi-, FIFA, FIFA da verebiliriz. Bir de Battlefield bir kesin vereceğiz. O üçünü vereceğiz yani çekilişte. Çekiliş, vallahi çekilişin ne zaman olacağını konusunda en, en ufak fikir söyleyemem. Ama ya bugün ya yarın olacağı kesin. Ee, bu akşam olabilir. Yani cuma akşamı olabilir. Veya cumartesi sabahından başlarız çekiliş yapmaya. İşte pazartesiye kadar gider. Oğlum trafik de çok sıkışık. Bugün de bir de pazar ya. Bayağı bir sıkışık ya. Yani oyunda pazar tabii. Burada değil. Burada değil. Burada cuma da. Cumanız mübarek olsun değerli din kardeşlerim bu arada. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamsınız. Evet artık savaş modu abi yeter la yeter ya. Savaş modu istiyoruz la biz falan diyorsunuz. Tamam arkadaşlar tamam. Savaş modu da gelecek ulan ama cumartesi. Bugün değil. Bugün atamam. Cumartesi savaş modunu bekleyin, gelecek.
Savaş modu bekleyen arkadaşlar var içinizde biliyorum. Onlar en az yirmi bin kişiler. O yirmi bin kişiye söylüyorum buradan. O savaş modu gelecek arkadaş. Söz dizisinin çok güzel şeyleri var. Ee, Söz diye bir dizi izledim geçen gün. Çok güzel. Savaşçı diye de bir dizi var. Türkler de savaş dizilerine geçmeye başladı yavaştan. Abi araba çok güzel be. Bunu bir de modifiye çekeriz arkadaşlar, ne dersiniz? Ee, çok güzel askeri bir şey. Onlardan da esinleniriz biraz şey olarak. Hikaye olarak. Belki hikaye hani bu gerçek hayat gibi böyle hikayeli bir şey yaparız asker modunu da. Acayip hikayeli güzel bir şey olabilir. Bakalım. Arkadaşlar yanlış yere geldik. Bir son bir soldan dönmemiz lazımdı. Evet, evimizin giriş yeri burası. Gayet güzel. Ee, çimenli böcekli her şey var. Çok güzel yer olmuş lan. Vallahi çok güzel yer. Buranın ev sahibi arkadaşlar bizi karşılayacaktı en son. Biz evi beğenirsek alacağız. Beğenmezsek şimdi parayı vermeyeceğiz yani şimdilik. Bugün parayı vermeyeceğiz açıkçası. Kafamız da iyi oldu be. Güneş de vuruyor kafaya, kafa kızarıyor. Leş gibi böyle. İnsan gibi kızarmıyor. Evet. Şimdi ev sahibimiz nerede ona bakalım. Oğlum adam nerede lan, arasak mı acaba? Aynen bir arayalım adamı. Şöyle bir telefon. Telefon nerede? Telefon nerede? iPhone alacağım bu arada ben. Bunu beğenmedim. Bitter sweet ne ya? Evet arkadaşlar şu anda geldik. Gördüğünüz gibi bu adam. Merhaba efendim. Nasılsınız efendim? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, evinizi talibim bildiğiniz gibi, ben sizle telefonla da görüşmüştüm daha önceden. Ee, ne kadar diyordunuz bu ev efendim?
Merhabalar.
Ee, çok iyi para lan.
İyidir, siz nasılsınız efendim?
bir milyon, bir milyon dolar.
Allah iyilik versin.
Dolar diyor. Dolar. bir milyon dolar Türk parasında üç bin yedi yüz, üç milyon yedi yüz T L yapıyor.
Ee, tabi tabi evet evet.
üç milyon yedi yüz.
Ee, bir milyon dolar.
Bayağı büyük bir rakam arkadaşlar. Ciddi anlamda büyük bir rakam. Neyse efendim. Şimdi size şöyle diyorum. Ben biz bir evi gezelim isterseniz. Ona göre bir şey söyleyelim. Şöyle bir Hatice gel kız. Hatice. Evet arkadaşlar ev böyle. Hatice kız nereye gidiyorsun? Evet ev bu şekil herhalde. Bakıyoruz eve.
Ee, tabi tabi efendim, buyurun buyurun evet.
Ev bayağı bir tatlı bir... Ana ne kadar güzel lan. Oğlum çok hoşuma gitti şu an bu ev. Arkadaşlar çok güzel bir eve benziyor. Oo burada koşu bandı. Buradaki kim la? Şşş, kimsin la sen? He kayınbiradere, vay anasını adamın kayınbiraderine bak, şuraya bak la, kaslara bak la, bende bu kadar yok la. Bende bu kadar yok, ben o kadar uğraşıyorum olmuyor bende bu kadar. Kolay gelsin babacım. Evet burada güzel bir saat, burada aha sıçmalık yer. Oğlum çok güzel sıça. Burada var ya ne güzel sıçılır, bir de şurada oh manzaraya bak. <laughs> Bayağı iyi sıçarız arkadaşlar biz buraya. Neyse.
Ee, burada yatak var bir tane, böyle dinlenmelik herhalde, oturmalık. Burası spor odasına benziyor. Ee, burada biralar, miralar, bira barı burası. Burada dart mart oyun. Oğlum biz burada o-, oğlumuz da var ya, efsane vakit geçiririz ha. Çok güzel ev. Çok güzel ev. Cidden çok güzel ev. Burada televizyon var bir tane. Oturma odası televizyonu. Acaba oturma odası nerede lan? Yoksa direkt buraya ot- oturma odası olarak mı şey yaptılar? Oo, burası bayağı bir dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kokteyller, mokteyller, biralar, miralar bayağı bir dolu ev. Ee, eşyalarımızı taşıttıracağız zaten diğer taraftan. Oğlum buralar falan da efsane. Oha! Dur. Dur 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 dur. Oğlum çok güzel lan. Burası arkadaşlar cam bir de ha. Bak bak. Dur. Tekrar atlıyorum bak. Cam yapmış adam burayı. Adam üşenmemiş, cam yapmış. Efsane olmuş ama ha. Buradan buraya köpek balık koyar, koyarız arkadaşlar. Ne dersiniz? Efsane köpek balığı gelir buraya. Yeni evimiz çok güzel. Cidden güzel. Aa, burada bizim çocuklar için böyle simit mimit de var. Ah bak camı kırdık. Allah belamızı vermesin. Oğlum ben <laughs> camı yanlışlıkla kırdım lan. Allah çarpsın camı kırdık ya. Çıt diye bir ses, çat diye bir ses geldi, cam kırıldı. <laughs> Bayağı bir hayvancı atladığımız için öyle oldu. Neyse olsun. Orası zaten artık bizim olur eğer biz bu evi alırsak. Alamazsak. Oo, burası şey, hamam, jacuzzi. Bakalım başka neler var. Oğlum bayağı bu, bunların aile burada oturuyor yani. Şuraya bakar mısın? Burada da bir tane Şerif amca var. Şerif amca ne yapıyorsun be? Bu dedesinden babaannesiymiş arkadaşlar bunlar da. Ee, adamın bayağı ailecek burada yaşıyorlarmış insanlar. Vay, çok düzenli bir arkadaş. Burada da sıçmalık yer var. Buranın da manzarası güzel. Buranın da manzarası güzel. Burası arkadaşlar şey. Burası aynen banka manka, hani para mara koymak için. Bakayım içe, oha Kalaşnikovlar falan var. Bayağı silah milah falan da var. Tam bana göre buralar. Burada işte bilgisayarı var adamın. Gerçi bunların hepsi bize kalabilir eğer fiyatını verirsek. Aa bak burası da güzelmiş ha. Vallahi burası da güzelmiş. Şu gitarı alıp bir çalsak mı acaba? Çalsak mı lan gitarı? Abdurrezzak çalacaksın mı gitarı? Boş ver şimdi çalmayalım, sonra çalarız. Burada o adamın resmi var arkadaşlar. O adam resim selfie çekilmiş, o aşağıdaki herif. Evet. Ev böyle gayet güzel. Hatice de alt, alt tarafları geziyordur herhalde. Biz yavaştan kararımızı vermeye doğru aşağı inelim. Adamla bir kez daha konuşalım. Evet, biz adamla konuşmaya doğru gidelim. Hatice bakmış galiba eve. Burası neresi lan? Ana güzelmiş ha. Burası da çamaşırhane. Bak burayı görmemiştim tam manasında. Neyse güzel güzel. Aa burada da garaj mı var? Ne var burada? Ne bu? Vay, garaja bakın arkadaşlar. Güzel. Bak burası da güzelmiş. Burası nasıl çıkıyor? Burayı nasıl kırıyoruz la? <laughs> Kırmayalım da. Neyse. Gayet güzel ev. Ben beğendim. Hatice beğendin mi kız? Üst katları gezmedin ama.
İyi, sen de beğendiysen sıkıntı yok. Arkadaşım biz bu evi alacağız. Senle gel bir el sıkışalım biz. Hatice adamsın. Dur lan, senle değil. Senle değil, dur şundan sıkışacağım el. Hatice dur. Dur kız. Gel Hatice, öpeceğim seni de dur. Dur, seni ne zamandır öpmüyorum bak.
E, alın abi.
Bak aklıma geldin, gel.
Tabii ki abi.
Gel kurban oldum, her şey senin için, her şey. Her şey senin için. Bu herifi nasıl şey bu herifi nasıl şey selamlaşacağız bu herifle ya. Babacım her şey için teşekkürler. Ee, bu evi ben alacağım. Şimdi bir milyon dolardan biraz daha aşağı inersen çok iyi olur. Birazcık daha. İnebilir misin? İnemez misin? Teşekkürler gene de. Gel bir senle sıkış. Eyvallah eyvallah cansın.
E, rica ederim.
Eyvallah cansın. on numarasın.
Al abi.
Oo, çeşme de güzelmiş ha. Şş, gel istiyorsan hemen halledelim işleri, gel. Gel Hatice, gel kız. Hatice.
İnemem.
Hatice. Gelsene kız. Hatice gelmiyor. Hatice gelsene. Evi çok mu beğendin? Bu evi alacağız. Bankadan paramızı çekip. Ee, bu ev çok güzel bir şey ben, bir ev bence. Ee, ne yapacağız şimdi? Evet, Şahin'imizi satacağız demiştik arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna mı gelsek? Hemen bakalım. Bakalım. Bu bölümde isterseniz sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde işte bu eve taşınırız. İşte çocukları falan getiririz. Diğer arabalarımızı getiririz. İşte ne bileyim, banka işlerini hallederiz buranın. Bu evi alırız. Tam manasında bizim olur artık. Bu ev gerçekten çok güzel. Yani bu villayı beğendim arkadaşlar. Efsane bir villa. Şş, adamsın lan. Lan düdüklü adamsın. Evet arkadaşlar, bu bölümde buranın, burada gerçek hayat serimizin sonuna gelelim. Eğer daha çok böyle video gelsin istiyorsanız like butonuna misilli füze atmayı unutmayın. Misilli füze atmazsanız daha fazla gerçek hayat gelmeyebilir. Evet. Evet, başka serilere de gel başka seriler de gelecek. Her neyse arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.